Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kameralara yakalanmış 5 gizemli yaratık videosunu izleyeceğiz. Şimdi videomuza geçelim.
Tuhaf yaratıklar ve muhteşem canavarlar insanoğlunu hep büyülemiştir. Ödümüzü patlatıyor olsalar bile. Hatta böyle şeyler ne kadar tuhaf olursa o kadar dikkatimizi çekiyor. İşte birazdan göstereceklerimiz de bunlara örnek. Gizemli yaratıklar yıllar boyu efsanelerin konusu olmuş fakat gerçeklikleri %100 olarak asla kanıtlanamamış. Buna rağmen insan acaba varlar mı diye düşünmeden edemiyor. Şimdi gelin kameralara yakalanmış 5 gizemli yaratığa bakalım. Başlamadan önce bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Okyanusun dibindeki canlı. Yakın zamanda okyanusun 4000 fit altında çekilen bu görüntüde inanılmaz bir yaratık görülüyor. Duruyor mu? Koyu renkteki bu deniz canlısı sanki kendini göstermeye çalışır gibi oldukça tuhaf bir biçimde yüzüyor. Ancak ne tür bir hayvan olduğu hala merak konusu. Bu canlıyı gören bazı insanlar onun muhtemelen bir mürekkep balığı ya da bir kalamar çeşidi olduğunu söylüyorlar. Kim bilir, belki de uzaylılardır. Megalodon yavrusu. Bu videonun ismi Megalodon yavrusu olarak geçiyor. Videoda dalgıçların beyaz köpek balıklarıyla araştırma yaptıklarını görüyoruz. Sonra birden kameranın önüne başka bir köpek balığı geliyor. Fakat rengi daha koyu ve sırtında çıkıntılar olan bir köpek balığı. Bilindiği gibi Megalodon'un boyutu normal bir köpek balığından 10 kat daha büyük. Fakat bu köpek balığının boyutu küçük olduğu için dalgıçlar onun Megalodon değil, Megalodon yavrusu olduğunu düşünmüşler. Kıyıya vuran gizemli yaratık. Kısa bir süre önce Amerika'da görüntüsüyle halkı ürküten bir deniz yaratığı kıyıya vurdu. Bazıları bu yaratığın keşfedilmemiş bir köpek balığı türü olduğunu düşünse de boynundaki korkunç dikenler bizim aklımızı karıştırıyor. Sizce bu yaratık ne olabilir? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sisteki canavar. Avustralya'nın deniz kenarındaki küçük kasabası bir sabah gözlerini yoğun bir sisle açtı. Yerli halka göre daha önce hiç bu kadar yoğun bir sis görülmemişti. Videonun sahibi ise dünyanın en eski ve en korkunç canavarı olan Cthulhu'yu çekmeyi başardığını iddia ediyor. Video boyunca sislerin içinden gelen bir kükreme duyuyoruz. Ardından krakene benzeyen bir gölge birazdan yıkılacak olan bir binanın yanında görülüyor.
Spagetti canavarı. Uçan spagetti canavarını hiç duydunuz mu? Fizik bölümü mezunu Bobby Henderson, 2005 yılında akıllı tasarım öğretimine, yani evrenin yaratılışının doğal hadiselerle değil, akılcı iddialarla açıklanabileceği teorisine karşı protesto olarak Uçan Spagetti Canavarı Kilisesi'ni kurdu. İşte bu videoda deniz anasını anımsatan uçan spagetti canavarı görülüyor. Uzaktan kumandalı bir su aracıyla çekilen videoyu inceleyenler Atlantik'in 4000 fit altında yüzen yaratığı uçan spagetti canavarına o kadar çok benzetiyorlar ki ona bu ismi verdiler. Ardından Angola yakınlarında çekilen bu kaydı
Arkadaşlar bu yaratık önceki videomuzda da bu yaratığı söylüyorlardı ama yine izleyelim biz.
Southampton Üniversitesi'ndeki deniz bilimcilere yolladılar. Ulusal Deniz Bilimleri Merkezi uzmanları bu yaratığın deniz anasına benzeyen bir sayfonofor çeşidi olduğuna kanaat getirdi. Videomuzun sonuna geldik. Peki bu yaratıklar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.